Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Zed vs Yasuo videosuyla birlikteyiz. Ama bu videonun farkı ne olacak? Yasuo benim main'im değil, Zed de Yasuo'nun main'i değil. Ve birbirimizin main'lerine karşı vs atacağız. Zed'i şu ana kadar hiç oynamamış arkadaş. Bir çekmeye çalışırken bir iki tane fail oldu. İkimiz aynı takıma geldik vesaire.
Her geçen gün daha ağır geliyor.
O arada birazcık eli ısındı. Ben de Yasuo'yla fazla bir bilgim yok. Bakalım. Ama o Yasuo'nun zayıf yönlerini çok iyi biliyor <laughs> ve çarpla girmiş. Oysa ki orman yasaktı. Ne yapmayı hedefliyor bilmiyorum. Niye böyle bir fantazi yaptı acaba? <laughs> Şaşkınım şu an. Çocuk sabahtan bir trollemeye geliyor ya. Umarım yenilmeyiz. Ben kasırga tutturamıyorum. O niye Q tutturabiliyor? Yani ayıp aslında. Ben tutturamıyorsam onu da tutturamaması gerek. Ama yani böyle olmaz. Ben körüm, o kör değil. Adaletsiz bir savaş. Şunları alalım. Birazcık şimdi bak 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 ne kadar kaliteli hareketler çektim orada. Hemen korktu, meyve yemeye gitti.
Artık kaçma.
Adam hiç WEQ kombosu yapmıyor değil mi?
Havalı bir sözcük
Aynen yapmıyor. Ne yaptı bu?
kim olduğumu unutmayacağım.
Ama base atmak yoktu bu. Nereye gitti? Heh. Base yasak dedik. Orman meyveleriyle ilgili konuşmadık ama onlar da yasak. Umarım biliyordur. Çarpı neden aldı şu an onu sorguluyorum.
Artık kaçma.
Nereye gitti bu ya?
Suçlulara uyku haram.
Şöyle bir 5 level olalım da. 5 levelden sonra Zed'den korkuyorum. Çok iyi bir zamanlama yapmam. Zeki çocuk. Çarpla ormandan can çalıyor. Ama bu hileye girer yani şimdi, kusura bakmasın da.
Yoldan dönme.
Neyse biz bu hileli tavırlara karşı da yeneceğiz onu inşallah.
Harcın değil.
Ben de diyorum bunun canı niye artıyor? 5 level oldu. Tek bilmediği şey şu an mid'deki farmlardan az XP alıyor. O çarpından dolayı. Ama VS'de ulti atarsa sıçram kalmalı bir şekilde.
Ve ilk kanı aldık. Çok temiz bir kill oldu. Şimdi 3 savaş olacak. 3'te 2 yapan kazanacak. Şimdi sur gelme süresi dolduğunda sur vereceğiz ve ikinci maçta görüşürüz artık. Bay bay. Evet, ikinci VS'ye başladık ve çarpı bıraktığını görüyoruz burada. Umarım bu eli de alırım ve strese girmeden VS'leri kazanmış olurum. Kılı kılına kaybetmek istemiyorum. Çünkü benim elim bir kere kaybetmeye alıştığında daha gerisi gelmiyor. 5 levelden önce kesebilirsek ne mutlu bize. 5 levelden sonra çok tehlikeli bir hale geliyor Zed. Yasuo ile kasırga tuttursan da hani çok yüksek hasarlar çıkaramıyorsun ama Zed öyle değil. Bakalım, karşımızda bir Yasuo oyuncusu var. Ben de bir Zed oyuncusu olarak ne kadar kör oluyorsam o da bir Yasuo oyuncusu olarak o kadar kör olacaktır diye düşünüyorum. Devam. Bak mesela. Zed'le birebir girilir mi ya? O da şimdi bana diyordur bu ne yapıyor diye. Ah be. Kule altı girmemeliyim. Kule altı girmemeliyim. Bunu kendime durmadan hatırlatıyorum. Çünkü çok kule altı girme hevesim oluyor ben Yasuo oynarken. Hani kendimi kaptırıyorum. Ya.
Yolu.
Körlerin savaşı. Videonun başlığını körlerin savaşı mı koysam? Birbirimizin mainleriyle oynadım körlerin savaşı. Bence güzel başlık. Denenebilir. Ama o benden daha fazla vuruyor. Kör oldum. <laughs> Kör oldum. <laughs> Niye vuramıyorum? Kırdı ya. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Kesin kaybettik. <laughs> Şunu alacağım. Ölmek hiç mi hiç istemiyorum. Ama o daha onu hiç almadı. Korkuyorum. Körlüğümden korkuyorum. Kesin bir körlük yapacağım ve oyunu kaybettirecek bu körlük bana. O da mı aldı? Yok. O da almadı herhalde. Aldı mı? Duruyor. Belki benim ikinci meyvem dolar o yiyene kadar. Tek kötü şeyim combo yersem çok güzel hasar çıkarttım. Bir şeyler biliyor bu. Bilerek yapmıyor. <laughs> Nasıl 5 ya? Nasıl 5? Ben minyon mu kaçırdım? Benden önce 5 oldu. Bunu kullanırsa çok üzülürüm.
Ulti atma, ulti atma, ulti atma. Kaç anam kaç. Burada ulti yersem var ya hiç kimse beni kurtaramaz. Geri çekiliyorum. Kalkanı dolduracağım. O ultiyi yememeliyim. Ya 1-1 olduk. Bir sonraki maçı kazanan alıyor. Seyirde kalın. Videoyu atlamayın lütfen. Ve izlenmelerimiz artsın. Artık önerilenlere çıkalım. Bir de önerilenlere çıkmak için sizden ricam kanala abone olup alta yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3. ve son turdayız. Bu turu kazanan alıyor. Bu turu kazanan müsabakanın kazananı oluyor. Ve büyük ödülümüz olan hiçbir şeyi almaya hak kazanıyor. Evet, iyi seyirler dilerim. Bakalım bu kez nasıl olacak? Kaç saattir bir şey dikkatimi çekti. Saattir demişim, dakikadır aslında yani. 5-6 dakikadır falan. Hep ben agresif oynuyorum. Bu da hep pasif oynuyor ve bir şekilde beni geride hasarlayıp alıyor. O yüzden ben de bekleyeceğim. Karar kıldım böyle bekleyip bekleyip minyonlara son vuruşu atacağım ki buna bile gerek yok. Çünkü ölen minyonun başına altın geliyor, gelmese de XP geliyor zaten. Eşit XP geldiği için herhangi bir değişiklik çıkmayacaktır. Benim tek yapmam gereken geride durup minyonlara yakın XP'yi almak. Sonuçta base atmak yok. Ama biz yine de minyon keselim. Yük dolduralım.
Geçmiş geçmiş.
Agresif oynamayacağım dedikten sonra ben. Gel gel. Bu kez iyi çıktık. Hakkımızı yemeyin. Bu kez iyiydi.
Eve giden yolu arıyor.
Stresliyim ya. O ne öyle? Al canını fulledi geldi.
Yoluğa çare yok.
Bu kez çok iyi hasar çıkardık be. Oyun başında bu kadar öne geçebileceğimi düşünmemiştim. Demek ki işin sırrı pasif kalmakmış. Gerçi çok da pasif oynadık denemez ama. Şimdi o aklından çirkeflik geçiriyor. Nasıl bir çirkeflik yapsam da buradan döndürsem diye düşünüyor. Ona o şansı vermemeliyim. Ona o şansı tanımamalıyım.
Benim harcın değil.
Ya hadi ya. Şuradan bir 5 olabilse. Korktum. Bak yine ben agresifleştim. O yerinde duruyor. Tutsaydı var ya kule altı girerdim ona. Ama ve lakin şurada usul usul duracağım. Bekleyeceğiz arkadaş. O bekleyerek kazandı 2-1 turu. Ben de bir turu çok güzel çarp almasından faydalanarak kazandım. Şimdi sıra beklemekte. Şuradan XP'sini alalım da. Ultisini hazırlıyordu. Müsaade edemezdim onun ultisini yemeye. Sıçrada kurtarmıyor onun ultisinden ki beni. Geri duruyor. Hak veriyorum ona.
Eve giden yolu arıyor.
Yine ittirdim ya. İttirmeyeceğim, ittirmeyeceğim diyorum. Yine gidip ittiriyorum. Büyüttü mü o meyveyi? Meyvesi büyüdü onun. Ana, benden önce nasıl büyüdü bunun meyvesi? Yoksa meyveyi hiç almadım bu. Nereden yedi?
Geçmiş geçmişte kalsın.
Bu bana ulti atmayı bekliyor.
Adalet havalı.
Ya yapmayın işte şunu ya. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kendi main'im değildi zaten. Herhangi bir iddiada da bulunmamıştım. Ama Yasuo arkadaşımız ciddi anlamda beklenenin üstünde değil de benim tamamen körlüğümden faydalanarak beni yenmiş bulundu. Ne yapalım? Kazanansın Mali. Yasuo'cuğum. Gel. Son bir vs atalım seninle. Sinir hastası ettin beni. Vallahi baştan böyle oynasam kazanmıştım ha. Lan. <laughs> Yemin ederim baştan böyle oynasaydım kazanmıştım. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadardı diyelim. Nice Yasuo'lu videolara, nice Zed'li videolara diyerekten görüşmek üzere. Bay bay.